Yok yok, bizde hiçbir şey yok. Sadece hani altı duruyor, kenarı duvarı yıkıldı.
Korktunuz mu? Gece?
Sabah saat 6 gibi oldu. İyi ki de o saatte olmasaydı iyiydi ama hani o saatte oldu, iyi oldu. Çocuklar en azından kimse yoktu balkonda. Valla ben <laughs> deprem oluyor sandık yani, o kadar da değil ama tabii ki şey oluyor yani, insan korkuyor.
Kimsede bir yaralanma falan yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Öyle bir sıkıntımız yok çok şükür. Yani.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
İsim soyisim nasıldı?
Siz-